Merhabalar, Pathfinder anket uygulamasına göre bu videonun konusu Nexa, Portal, Vertex ve Fluence projeleri. 4 tane projeyi bir arada incelemeye çalışacağım. Excel dosyam tabii ki hazır. Projelerin CoinGecko sayfalarında açtım. Gerektiği zaman bakacağız. Web sitelerinde ufaktan göz atacağız. Başlayalım. Birinci kriterimiz tabii ki sıralama. Gördüğümüz üzere projelerin hepsi ilk 1000'in altında olan projeler. Vertex 1000 ila 1500 arasında ama Nexa, Portal ve Fluence projeleri 1500 ile 2000 arasında. Yani önlerinde açıkça bir alan var. O yüzden koyu yeşil işaretlemiş durumdayım. İyi performans sağlarlarsa fiyat kazanabilirler. İkinci kriterimiz kategori. Kategoriye geldiğimizde projelerin bir de ne olduklarını anlamaya çalışıyorduk. Nexa ile başlayalım. Web sitesinde de şöyle sadece giriş kısmına bir bakalım. Nexa'yı bu YouTube kanalında daha önce incelemesini yapmıştım. Bundan yaklaşık 1-1,5 yıl kadar önce. Önceki ayı döneminde Kaspa projesinden hemen sonra devreye giren Proof of Work olup Bitcoin'in temel felsefesine yakın olan, aynı zamanda bunun üzerine smart kontratları da entegre edip transaction'ları hızlı, komisyonlarına düşük olacak şekilde ayarlayan projelerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi Visa ve Mastercard'ın hızına, komisyonuna ulaşıyoruz. Bitcoin'in felsefesini, ana kodunu koruyoruz ve aynı zamanda smart kontratları da entegre ediyoruz diye açıklamalar mevcut. Bu bilgiler doğrultusunda kategorimiz aslında bir katman 1 oluyor. Proof of Work katman 1. Aynı zamanda smart kontratların da entegre edildiği bir katman 1. Bir sonraki projemiz Portal. Portal'ı da daha önce bu YouTube kanalında çoklu incelemelerin içerisinde bir yerde incelemiştik. Web sitesi biraz daha farklıydı. Nexa'nın da web sitesi biraz daha farklıydı önceki incelememizde. Portal temel olarak bir GameFi projesi. Web sitesine girdiğimiz zaman detaylara girmeden şuradan uygulamaya tıkladığımızda hemen karşımıza oyun görüntüleri çıkıyor. Bu daha önceki incelememize göre birazcık ilerleme olmuş hali. Karşımızdaki görüntüden de adından da anlaşılacağı üzere Web3 ortamındaki, kripto ortamındaki oyunlara açılan bir portal olarak düşünebiliriz projeyi. Kategorisi GameFi, çok sayıda oyunun aynı arayüzde görünmesi, takip edilebilmesi ve token etkileşimi gibi özelliklere sahip. Bir sonraki projemiz Vertex projesi. Vertex'i galiba incelememiştik burada daha önce. Tıklayıp web sitesine girdiğimizde karşımıza Trade Crypto diyor. Yani kriptoyu al sat ticaretini yap var. Sağ üstte Start Trading var. Bastığımız zaman direkt bizi uygulamaya yönlendiriyor. İlk açtığımızda böyle karışık bir sayfa gibi görünebilir. Ama gördüğünüz üzere merkezi borsa gibi bir ortam var. Trade'e gidip spot deyip herhangi bir pair'i seçtiğimizde karşımıza merkezi borsa gibi bir görüntü çıkıyor. Proje Temel olarak merkezi borsa gibi görünen merkeziyetsiz borsa projesi. Tabii ki sadece borsa değil, ek birçok özelliği olduğu için merkeziyetsiz finans projesi diyebiliriz. Bu arada Nexa'nın ürünü temel olarak hazır, zaten çalışır durumda. Portal'ın da ürünü temel olarak hazır, çalışır durumda. Vertex'e temel olarak ürünü çalışır duruma getirmiş. Burada sadece Fluence ürün çıkmak üzere olan durumda. Fluence'ı da anlamaya çalışalım. Web sitesine girelim kabaca. Ya benim tarayıcımda bir problem var ya da bu projenin web siteleri biraz kasıyor. Özellikle Fluence'inki kasıyor. Fluence merkeziyetsiz fiziksel altyapı projesi. En son 2 yıldır son ayı döneminde özellikle çok fazla karşımıza çıkan fiziksel altyapı projelerinden bir tanesi. Tabii ki kendine has bazı özellikleri var. En büyük özelliği Filecoin ekibi tarafından yan ürün olarak çıkartılmaya çalışılmış. Oradan hala destek alan Filecoin'i yaptıkları için aslında DePIN alanında çok fazla bilgisi olan bir ekip tarafından çıkıyor proje. Ve bu projenin en temel özelliği de efektifliği arttırmak, maliyeti düşürmek. Dediğim gibi Fluence'ın ürünü tam anlamıyla aktif değil. Girip detaylarını tam anlamıyla göremiyoruz ama çıkmak üzere olduğu söyleniyor. Bir sonraki kriterimiz sirkülasyon kaynağı ve yaş. İkisine birlikte bakıyorduk. Nexa burada 2,5 yılda %40'lara gelmiş. Gördüğünüz üzere Portal 1,5 yılda %20'lerde. Fluence da 1,5 yılda %20'lerde. Vertex 2 yılda %50'lerde. Projelerin her birinin genç proje olduğunu görebiliyoruz. Henüz birkaç yıllık, 3 yılı geçirmemişler. Sirkülasyonlarda %50 ve altında olan projeler. Genç oldukları için burada birazcık dikkat etmek gerekiyor ama sirkülasyon kaynağı ilerleyişleri normal. 1,5-2 yılda özellikle son 2-3 yıldır sert bir boğada olmadığı için sirkülasyon artışının yavaş olması normal değerlendirilebilir. Bir sonraki kriterimiz borsalar. Burada Portal ve Vertex çok sayıda borsada listeli, girip bakabilirsiniz. Nexa ve Fluence orta seviyede değerlendirilebilir. GitHub'larda Portal'ın ve Vertex'in GitHub'ını tespit edemedim. Nexa'nın ve Fluence'ın GitHub'ları orta seviyede devam ediyor. Twitter paylaşımlarında hiçbir projenin problemi yok. Hepsinde paylaşımlar düzenli devam ediyor. Kapsamda Vertex'e geniş dedim çünkü çok kapsamlı bir DeFi platformu hali hazırda oturtulmuş. Çok büyük bir kısmı çalışır durumda ve dokümante de edilmiş. Burada Nexa ve Portal ürünlerini çıkartmış olmalarına rağmen çok kapsamlı bir ilerleyiş henüz gerçekleşmemiş. O yüzden orta seviyede dedim. Fluence da altyapıyı hazırlamış ve aslında fiziksel donanımla iş yaptığı için orta seviye dedim ama ürün henüz tam anlamıyla çıkmış durumda değil. Blog paylaşımlarında tüm projelerde ortalama bir ilerleyiş var. Fluence'ınki birazcık daha iyi durumda. YouTube'da da Fluence önde götürüyor. Orta seviyede Nexa var. Portal ve Vertex'in YouTube'larını tespit edemedim. Resmi YouTube'larını. Takıma geldiğimiz zaman 4 projenin de takımındaki kişilerin kim oldukları tespit edilebiliyor, ulaşılabiliyor. Kamera karşısında da çıkmışlar burada. Nexa zaten Bitcoin'in ana kod geliştiricileri çıktıktan sonraki süreçte Bitcoin Unlimited'dan çıkmış durumda. Oldukça hem tanınır hem de konuya vakıflar. Son dönemde de aktifler. Portal zaten büyük partnerliklerle, kripto piyasasındaki en büyük isimlerle partnerlik yapa yapa çıkmış durumda. Bilinen kişilerden oluşuyor. Vertex projesi ekibi kim oldukları ortada. DeFi alanında iyi geçmişlikleri var ve ürünü de tam anlamıyla çıkartmış durumdalar. Fluence'da biraz Filecoin'den az önce söylediğim gibi birkaç kişinin desteği ve ilave bazı kişilerle çıkmış durumda yola. Daha önceki bu incelemelerimizde çok bahsetmediğimiz yeni bir kriter koydum buraya. Bu da işte bizim piyasayı anladıkça, işlerin nasıl döndüğünü anladıkça, özellikle uzun ayılar geçirdiğimiz zaman neyin ne olduğunu daha iyi anladıktan sonra eklemek istediğim bir kategori kolon, hangi proje şimdiye kadar ne kadar bütçe toplamış. Tabii burada benim tespit edebildiğim miktarlar var. Bu miktarları %100 tespit etmek çok mümkün değil bildiğiniz üzere. Şimdi burada Nexa 0 diyor. Nexa ön yatırım almadan başlatmış projeyi. Biraz Kaspa'nınkine benzer, biraz Proof of Work olan diğer projelere benzer madencilik ve adaletli dağıtımla yola çıkmış. Sirkülasyonu %40'lara kadar getirmiş. 4 yılda bir halving'i devam eden Bitcoin felsefesini sürdüren bir yapısı var Nexa'nın. Burada Portal, Vertex ve Fluence bunlar ön yatırımlar almış durumdalar. En yüksek Portal gördüğünüz üzere 40 milyon dolar civarlarında. Vertex ve Fluence da 10 ve 15 milyon dolar civarlarında. Bu rakamlar bizim için neden önemli? Bu rakamların projelerin kategorilerine, yaptıkları işlere, ürünlerine, pazarlama stratejilerine uyumlu mu değil mi? Bunu anlamak oldukça önemli ve bu bütçeler artabilir mi? Bu projeler kendilerini gösterip ilk yüzlere, 200'lere ilerleyebilirler mi? Bunu anlamak lazım. Şimdi Nexa ve benzeri projeler zaten hep sıfırla başlayıp belli bir dönem madencilik yapılıp sirkülasyon kaynağı bir yere gelene kadar web sitesi, detaylar, partnerlikler oturtuluyor. Daha sonra her şey çok adaletliyse ve bu alana ilgi gelirse artış sağlanabiliyor ve yatırım gelebiliyor. Kaspa gibi projelerde bunun örneklerini gördük. Nexa bu potansiyelini sürdürerek devam ediyor. Bir ön yatırım almamış şu anda. Portal zaten büyük partnerliklerle büyük yatırım alarak başlamış durumda. Ve bu yatırımı da daha çok kendi GameFi platformundaki oyunlarla olan anlaşmalarında ve altyapı çalışmalarında kullanıyor. Vertex 10 milyon dolarla bu ürünü çıkartmış. Bence büyük bir başarı. Çünkü Kompleks bir ürün, hack ihtimali yüksek olan bir ürün, en az 20 milyon dolar gerekir diye düşünürdüm böyle bir iş için. Fluence'da 15 milyon dolarla şu anda ürünü çıkartma noktasına kadar gelmiş. Henüz tam anlamıyla çıkartmış durumda değil. Destek almaya da devam ediyor diye biliyorum. Aslında buradaki şu bütçeler bu projeler için aşağı yukarı tutarlı bütçeler. Son birkaç yıldır boğalar sert yaşanmadığı için sürecin ilerlemesinde zorluklar yaşanıyor ama bu bütçelerle bu işler yapılabilir durumda. Ama projelerin hiçbirinde de büyük marketing bütçesi henüz yok. Bu bütçelerin üzerine bu projelerin ürünlerin tam anlamıyla çıkartıp belli bir topluluğa erişip metrikleri kullanarak yatırımları almaya devam edip üstüne de marketing yapmaları lazım. Bu alanda 4 projenin de biraz eksiği var. Şimdi projelerin temel özelliklerini anlamaya çalıştık. Bir yorumlamaya çalışalım. Nexa'nın en pozitif yanı inovasyon tarafı. Şimdi Nexa Bitcoin'in Unlimited'in ekibindeki kişiler tarafından geliştirildiği için Bitcoin'in temel felsefesi biliniyor ve eksiklerin hepsi tamamlanmaya çalışılmış. Hızdır, komisyondur, smart contract'tır, token üretmedir, likidite entegre etmedir, DeFi uygulaması yazılması gibi şeyler. Ama tabii ki kolay bir iş değil. Bütçesiz de bunu ilerletmek gerçekten zor. 2,5 yıl sonra her şey tam anlamıyla aktif değil hala. Adaptasyon, rekabet, komplekslikle devam ediyor. Portal'ın modeli çok iyi. Böyle bir portal platformu geliştirdiğinizde Steam gibi düşünün ve 3 alanında eğer öncü olursanız, en iyi projeleri bağlarsanız kendi platformunuza, ki Star Atlas ve benzeri bazı projeler şu an portalla anlaşmayı zaten yapmış durumda. Ciddi bir model oluşturmuş oluyorsunuz, geliş yeri olmuş oluyorsunuz ama Portal bu modele ve bu bütçeye rağmen tam anlamıyla bu sistemi oturtabilmiş durumda değil. Hala fazla merkezilikle devam ediyor. Ne zaman, nerede, kimlerle anlaşacakları veya anlaşamayacaklarını tam anlamıyla bilemiyoruz. Bu bütçeyi eğer platformu tam anlamıyla oturtmadan bitirirlerse iş zora girebilir. Vertex projesi performansta diğer DeFi platformlarına göre oldukça iyi durumda. Yani merkezi borsa gibi görünüp merkeziyetsiz borsa olan platformların içerisindeki hızı, komisyonu, kullanım kolaylığı gibi alanlarda performansı çok iyi durumda. Ama yine de şu anda özellikle son birkaç yıldır sert boğalar yaşanmadığı için, çok fazla yeni kullanıcı gelmediği için ve Web3 tarafına, DeFi'ye çok fazla yeni kullanıcı gelmediği için kompleksliğini sürdürüyor, yeni kullanıcı almakta zorlanıyor ve Vertex'ten önce piyasada standart DeFi veya CEX gibi görünen DEX birçok başka proje var. Bu yüzden önce Web3'e çok fazla yeni kullanıcı gelmesi lazım ki bu komplekslik ve adaptasyon aşılabilsin.
Bir sonraki projemiz Fluence. Fluence çok ciddi bir efektifle geleceğini söylüyor. Bu efektiflikle alakalı bazı şeyler dokümantasyonda yazılmış ama bunları tam anlamıyla anlamak mümkün değil. Şimdi Filecoin'den çıkış olacağı için, yani Filecoin'in ekibinden gelen bilgi mirasıyla ilerlediği için bir kere problemlerin ne olduğunu bilip üzerine giderek ortaya çıktıkları kesin. O yüzden ben bu efficiency'de, efektiflikte, fiyat ve performansta bir kere iyi şeyler ortaya çıkacağından eminim. Ama bu alanda çok ciddi bir rekabet var. Bu rekabet özellikle son 2-3 yıldır çok fazla DePIN projesi gördük. Ben bile hiç beklemiyordum, bu YouTube kanalında incelediğimiz projelerin birçoğu DePIN'di ve beklenen ilgiyi de görmediler, beklenen adaptasyonu da görmediler. O yüzden önümüzdeki süreçte de rekabet bu alan ilerlese bile çok yüksek olacak. Fluence da burada şeyler yapıp kendini iyice gösterebilmesi için yine bütçe toplamak durumunda kalabilir. Bunlar da yorumlardı. Şimdi projeleri bir de fiyatsal olarak neler yapabilirler? Bir bunu anlamaya çalışalım. Hepsi zaten birbirine benziyor. Projelerin her birinin grafiğine baktığımızda, maksimuma getirilmiş haline baktığımızda aşağı yukarı aynı hareketler olduğunu tespit edebiliyoruz. Yani son birkaç yıllık süreçte sürekli düşüş, arada ufak tefek artış gibi bir durum olmuş ama hepsi en düşük seviyelerine gelmişler. Ama tweet paylaşımları, ekibin piyasada görünür oluşu, gördüğünüz gibi bloglar, borsa listelemeleri, bunlar çalışmalar devam ediyor temel olarak. Tabii GitHub'ın, YouTube'un eksik olduğu bazı noktalar var ama projenin her biri belli bir tempoda devam ediyor. Bunu görebiliyoruz. Önümüzdeki süreçte sert bir boğa olursa yılın sonunda ufak bir boğa bekliyorum. Yatırım tavsiyesi değil. Bu boğaya tabii ki er ya da geç katılacaklardır ve boğa olduğu zaman biliyorsunuz marketingde de bütün projeler ön plana çıkmaya çalışıyorlar. Çalışmalar artmaya başlıyor. Kendilerini göstermeye çalışıyorlar. Burada dikkat etmemiz gereken Portal'da ve Fluence'da henüz sirkülasyon kaynağı düşük. Boğadaki ilk artışların hemen akabine sirkülasyon kaynağının artma ihtimali var. Bu da fiyatın beklendiği kadar yüksek artmama gibi bir ihtimali olabilir. Boğanın bir de Nexa gibi projeleri her zaman pozitif etkisi olmuyor. Bu tip projeler ayıda ufak ufak ilerlemeye başlayıp sonra boğada parlayabiliyorlar. Dikkat etmek lazım. Boğada geri planda kalabilir sirkülasyonu iyi durumda olmasına rağmen. Vertex bütün artık taşlarını yerine oturtmuş bir platform. Yeni kullanıcı geldikçe, oraya alıştıkça ufak ufak ilerleme ihtimali olan bir platform, proje olduğunu düşünüyorum. Bütün bu projelerin her birinde de boğa olsun, ayı olsun hem potansiyel var hem de risk var. Potansiyelleri anlamaya çalışalım. Nexa'nın Kaspa'nın yaptıklarını yapma ihtimali var. Özellikle ana ekip güçlü, hala aktif.
Portal'ın diğer oyunları da entegre ede ede ilerleyip iyi partnerlikler yapıp Steam gibi genel bir platform olma ihtimali var. Bu da ciddi bir potansiyel demek. Vertex şimdiye kadarki CEX gibi görünen DEX'lerin arasındaki en iyilerinden bir tanesi. Adaptasyon ilerleyebilir. Özellikle Web3'ün önü iyice açılırsa dünyada çok iyi şeyler yapma ihtimali var. Altyapı oturmuş. Fluence piyasadaki en iyi depinlerden bir tanesini ortaya çıkartıp beklenmedik bir sürpriz yapıp bir anda çok ciddi sıçramalara söz konusu olabilir. Tüm projelerde bu potansiyeller var ama bütün projelerde şu olumsuz ihtimaller de var. Nexa'nın ekibinin belli bir süre sonra tamamen mücadeleyi bırakması, zaten madencilikten ciddi derecede cebini dolduran cüzdanlar olduğu için ilginin azalması, rekabeti arttıktan sonra geri planda kalması olabilir. Portal'ın yerini almaya çalışan başka projeler var. Yani gaming'de portal olmaya çalışan, adı portal olmayan başka projeler var. Bir de merkezi olarak toplantılar yapılıyor. Hepsini takip edemiyoruz tabii ki şeffaf olarak. Olumsuzluklar yaşanabilir, anlaşmazlıklar yaşanabilir ve proje bir anda terse gidebilir. Vertex hiçbir zaman beklediği ilgi göremeyebilir. Web3 alanında ilerleme olsa bile çok sayıda başka platform çıkar. Çok büyük bütçe güçleriyle çıkarlar. Vertex kendini hiçbir zaman gösteremeyebilir. Fluence güzel bir DePIN sistemini entegre edebilir ama hemen akabine smart kontratlarında ufak bir hack yiyip buradaki efektiflik tam tersine dönüp yıllar boyu kurtulamadığı bir döngünün içerisine girebilir. Bütün projelerde hem potansiyel var hem de ciddi riskler var. Bunu unutmayalım. Fiyatsal olarak boğa geldiği zaman er ya da geç katılacaklardır. Ama boğadaki davranışları da takip edilmeli projelerin. Boğanın hemen akabine sirkülasyonda veya projenin ürünlerinde sıkıntı mı oluyor? Hack saldırısı mı yiyorlar? Zaten en büyük hackler de herhangi bir proje kendini göstermeye başladıktan sonra oluyor. O yüzden bu projelerin başından şöyle birkaç aylık bir boğa geçtikten sonra tekrar izlemek, dinlemek, incelemek gerekiyor. Evet, bu projeler için söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Bu videoda yine spesifik sorunuz olursa yorum olarak bırakırsanız cevaplamaya çalışırım. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil, lütfen unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.